otuz yıldır yurt dışında yaşayan bir kişi olarak Türkiye'deki olaylara bakıyoruz. Biliyorsunuz fizikte, fizik ilminde bir kural vardır. Asansörün içindeki adama göre asansör hareket etmez. Asansörün hareket ettiğini görmeniz için ona onun dışında olmanız gerekiyor. Biz de şimdi Türkiye'deki olaylara hem, hem dünyadaki, Avrupa'daki tecrübelerimize bakıyoruz, hem de orayı bilen bir kişi olarak bakıyoruz. Herkes birbirinden kavga ediyor. Siyasette kavga var, sporda kavga var, kültür arasında, sanatçılar arasında kavga var. Yani ne iş diyorsanız her yerde kavga var. E, televizyonlarda tartışma programlarına bakıyorsunuz. Normalde birbirlerine, fikirlerine saygı duyup kendi görüşlerini bildirmeleri lazım. Birbirlerinden herkes kavga ediyor. Karşıdakini konuşturmamak için bağırarak da konuşuyorlar. Şimdi Avrupa'da böyle bir şey pek yok. Yani bu normal. Bizim e, hala daha arabesk kültüründen hareket ediyoruz. Bu da, bu da var yani Doğu kültürü. Kavgaya gerek yok. Amerikan vari olabilir. Amerika'da başkanlar birbirlerine bir şeyler yapıyorlar. Ama bizim ülkemizde artık bunları aşmamız lazım. Çünkü niye? Şunu görüyoruz. Millet birbirinden, siyasiler birbirinden kavga ediyor. Onların destekçileri de birbirlerine hiçbir saygısı yok. Yani burada şu var. Mesela en son orman yangınları olaylarında gördük veya başka şeylerde gördük. Yani ormanlar yansın, yeter ki iktidar düşsün. Yani uyduruk şeyden, Türk T H K'dan, Türk Hava Kurumu'ndan o uçaklar nedeniyle ortaya bir şeyler atıldı. E, Yunanistan'da aynı uçak düştü. Ve o ülkemizin e, nedir? E, o orman yapısına uçakla müdahale zaten mümkün değil. Atacağı dört bin dokuz yüz litre su. E, onun bir e, helikopter İsveç'in e, takdim ettiği bir helikopter altmış seksen bin litre suyu saatte bırakıyor. Yani bunlarla çok uzak e, kısır döngülerle ne oldu? Şimdi anlatıyorsun gerçeği, anlamıyor. O orada bir tutturmuş Türk Hava Kurumu uçakları. Ya o yangın farklı, o farklı. Öbür taraftan iktidara bakıyorsun. E, bazı şeyler söylüyorlar. Onlar da ateşe benzin döküyorlar. Tamam öyle diyor da çıkıp doğru dürüst bir açıklayan yok. İktidar taraftarı farklı, muhalefet taraftarı farklı. Birbirlerine kavga ediyorlar. Burada bunun olmaması lazım. Cumhurbaşkanı Erdoğan herkesin cumhurbaşkanı. Herkesi kucaklaması lazım ve muhalefete de bu şekilde saldırmaması gerekiyor. Muhalefetin de kendine çeki düzen vermesi lazım. İktidara gelince ne yapacaklarını, planları, programları olması lazım. Bu orman yangınlarından veya Sedat Peker'in videolarından, İsmail Saymaz'ın muhalefetinden iktidara gelmek mümkün değil. Kendiniz ne yapacaksınız? Yani bunu bir planınız, programınız olsun. Şimdi orman yangınları biliyorsunuz her ülkede var mı? Var. Ben video yaptım bununla ilgili. Şu anda Yunanistan ne oluyor? Kırılıyor.
Şimdi hiç Türkiye'deki gibi bunu ya hükümet şöyleydi, hükümet böyle yapsaydı şöyle, böyle bir şey yok ki yani. Yani buradan çıkıyorsunuz, siyasileri hiçbir zaman e, bu yangınların ortamında göremiyoruz. Ben de dedim bunları sokmamak lazım, ilgili olmayanları sokmamak lazım. Sonradan üç dört gün sonra Cumhurbaşkanı açıkladı, sokmayacaklar diniz böyle alanlara, görevi olmayanlar. Avrupa'da böyle şey göremezsiniz. Hiçbir siyasi görmüyoruz. Şimdi bakınız Yunanistan'da normalde bin yedi yüz iki bin hektar alan yanıyormuş senede. Şu anda altmış bine yakın, altmış bin hektara yakın orman alanı yanıyor ve çok zor durumdalar. Niye? Bu sene normal şartlar yok. Yani sıcaklıklar çok yüksek ve orman yangınları orada da çıktı. İtalya'da çıktı, başka yerde de, Türkiye'de de çıktı ve tarihinde en kötü yangınları yaşadık. Niye? Havadaki nem oranı yedi, yüzde yedi on arasına düşmüş. Rüzgarın hızı elli kilometre böyle saate düşmüş. Saatte elli kilometreye. O hızda, o sıcaklık kırk üç kırk yedi derece veya bazı yerlerde elli derece sıcaklıkta orman yangını çıkıyor. Bununla mücadele çok zor. Kızılçam ormanı da bir kere yanarken farklı yanıyor. Reçineli ağaç, gövdesinde, dallarında ve kozalaklarındaki reçineler yanınca gaz haline geçiyor. Gaz haline geçince de tüp gaz gibi onu suyla söndürmeniz mümkün değil. Yanarak daha hızlı bir şekilde yayılıyor. Amerika ve Kanada böyle bir durumlarda yangının sönmesini bekliyor. Yani ona suyla muyla mücadele etmeye çalışmıyor. Bir de Türkiye'nin orman yapısı yüzde doksanı uçakla müdahaleye mümkün, e, müsait değil. Helikopterle müdahale yapman lazım. Bu antika uçaklarda yani bunları öne atıp belli işte Atatürk'ün kurduğu kurmuş da şöyleydi böyle. Ne oluyorsun? Ya zaten bir kesim var bizim Türkiye'de millet okumuyor. İzlerse de hiç ezbere konuşuyor. Yani şimdi aç anlatıyorum arkadaşlara. Ya en, video yaptım. E, e, şey e, YouTube kanalımda en, en kötü ihtimalle yirmi kişi ayrıldı. Şimdi başlığa bakıyor. Ya içini bir baksana. Yok, dinlemiyor. O kafasında ezbere İsmail Saymaz var. Çok üzülmüş İsmail Saymaz, çok kızmış. O kızmış, bu kızmış. İsmail Saymaz uzman, uzman ormanda. Ya belge anlatıyorsun. Bak diyorsun. Ondan sonra Rusya'da şu anda diyorsun on bir buçuk milyon hektarla on dört buçuk milyon hektar arasındaki orman alanı yanmış, yanmaya devam ediyor. Rusya'nın uçakları, her şeyleri var ama söndürme tam demedi. Finlandiya'dan örnek veriyorum, sekiz gün yandı diyorum. üç yüz hektar alan söndüremediler, yağmur da yetişti. O kadar da sıcaklık düşük şey olmasına rağmen. Bu orman yangınları her yerde oluyor. Bu sene Türkiye'de olan normalin yedi sekiz katı ilk altı ayda. Ve ne oldu? Öbürü diyor ki yağmur yağmaz Antalya'ya, pat yine Allah'ın hikmetiyle yağmur yağıyor, yağmur söndürüyor. Bunu yağmur söndürür. Veya bizim orman teşkilatımız zaten Avrupa'da bir numaralı yangın söndürme konusunda ve canla başla çalışıyorlar. Söndürülen bir önlem alıyorlar. Yolunu kesmeye çalışıyorlar. Ormanla mücadelenin ne yapıyor? Orman Genel Müdürlüğü yapması lazım. Ama bizde siyasiler çıkıyorlar sahaya. Yani ben e, takdir ettiğim hemşerimiz Yavuz Ağır, Ağıralioğlu mu ne var? Çaykaralı var ya.
Ya gidiyor orada iki tane fotoğraf çektirmiş. Ondan sonra oturuyor hükümeti eleştiriyor. Ben de dedim ki ne güzel bak gönüllü olarak gitti. Orada yardım ediyor. Ama Finlandiya'da veya Avrupa ülkelerinde o konuda eğitim almamış kişiyi orman alan, yangın alanına sokmazlar arkadaşlar. Orada ölen çocuk, çocuk da genç de öyle. Yani şimdi yangın rüzgar şuraya yeter, buraya atar. Eğitimini alman lazım. Eğitim almamış kişiyi oralara sokmamanız lazım. Eğitim e, siyasileri hiç sokmamanız lazım. Şimdi konumuz ne? Cumhurbaşkanı ne yapar? İktidar hükümette benzin döküyorlar. Muhalefet benzin döküyor. Halk ikiye bölünmüş. Bunun ortadan kalkması lazım. İktidar icraatını yapması lazım. Seçim zamanına kadar yaparsın. Halk ondan sonra anlatırsın şunları şunları yaptım. Halk o icraatının sonucunda sana oy verir. Muhalefetin programı belli olur. Şunu yapacağım, bunu yapacağım der. Halkına anlatır. Seçim zamanı sandığa halk gider, oyunu kullanır. Ya kimseye bir şey anlatamıyoruz ki. Öyle bir ortam ki yani. Şimdi ya diyorum ya, yani muhalefet muhalefet görevini bırakmış artık. Bekliyor. Sedat Peker'in videoları düşürsün. İsmail Saymaz düşürsün. Yılmaz Özdil bir şeyler söylesin. Uğur Dündar bir şeyler söylesin. İşte birkaç Merdan Yanardağ mı var? İşte Can Ataklı bu arada baş, YouTube kanalına yöneldi. O işte işte bir tane de Sebahattin Önkibar var. Adam Önkibar mı nedir? Kibar. Ee, adamın şeysi, adam Cumhurbaşkanı'na Tayyip diyor. Tayyip Tayyip. Arkadaşlar hiçbir zaman bir ülkenin seçilmiş Cumhurbaşkanı'na o şekilde hitap etmemek lazım. Ben sosyal medyada Türkiye'de ilklerdenim. Avrupa'da ilk ben yazıyordum. Social Culture of Turkish'imiz vardı. Amerika'dakiler yazıyorlardı. Yeni Zelanda ve Avustralya vardı. Diğer ülkelerdekiler yoktu. Kanada'da bir iki tane. Ben Avrupa'dan tektim. bin dokuz yüz doksan, hiç unutmam, bin dokuz yüz doksan dokuz yılı o zaman Başbakan Ecevit, Avustralya'dan bir arkadaş Ecevit'e küfrediyor, hakaret ediyor. Benim arkadaş. Dedim bak bir ülkenin seçilmiş başbakanına hakaret edemezsin. Ben de Ecevit'e oy vermedim ama vermem yani şey olarak o zamanki şeyde vermedim ama seçilmişe saygı adam hakaret ediyor. O zaman ne yaptım? Arkadaşlığımı arkadaşımı sildim adam. Şimdi biz ülkenin seçilmiş cumhurbaşkanı var. Ona öyle veya böyle saygı duyacaksın. Hakaret ediyor. Ha, Cumhurbaşkanı ne yapıyor? Cumhurbaşkanı da bu şekilde sert şeylerle yüklememesi lazım. Herkesin cumhurbaşkanısı. Seçilmişsin, icraatını yap. Gelelim bir daha seçime sana oy mu verelim vermeyelim ona biz bakacağız. Ha şimdi milleti yok ey Kılıçdaroğlu şöyledir muhalefet hakaret etmemek lazım. Muhalefetin de aynı şekilde halk bölünmüş durumda. Halk bir kıvılcım bekliyor. Yani birbirine girmek için. Ya anlatamıyoruz ya. Ben yeri geldiği zaman hükümet eleştiririm. Yeri geldiği zaman muhalefet eleştiriyorum. Hükümet eleştirdiğim zaman bakıyorsun Facebook grubundan birkaç kişi ayrılmış e, arkadaşlıktan. E, bakıyorsun YouTube kanalına koyuyorsun. O oradan birkaç. Ya arkadaşım ben doğruyu söylüyorum. Orman Endüstri mühendisiyim. Orman Mühendisleri Odası üyesiyim. Ve belgelerle Avrupa dünyayı da takip eden bir kişi olarak açıklıyorum. Ya diyorum Rusya'da da yanıyor. Rusya'da ne kadar yanmış? on bir buçuk milyon hektarlar on dört buçuk milyon hektar arası yanıyor. Yanmış ve yanmaya devam ediyor. Sibirya'da yangın devam ediyor. Rusya söndüremiyor. Yok Rusya'dan uçak aldık da biz çok aciz durum. Ya Rusya kendi yangınlarını söndüremiyor. Şimdi Yunanistan ne? Biz gönderiyoruz onu, Avrupa medyasında çıkıyor. Ama Avrupa medyasında hiç bizim Türk medyası gibi Türkiye ile ilgili haberler çıkıyor. Yani o yok, Türk Hava Kurumu uçakları bir defa geçmiyor orada. Diyor ki bu sıcaklık yüksek, kırk üç kırk yedi derece. Ee, bu e, yani söndürmek zor onlar. Onlar biliyorlar. Yani ondan bizim o Türkiye'dekini yapmıyorlar. Ya senin ne işin var? Meral Akşener gidip orada yangın ortamında, Kılıçdaroğlu senin ne işin var orada? Atıyorsun oraya. Yok orayı yaktılar da oralara e, bina dikecekler. O kadar alana bina, bina mı dikilecek ya? Anayasaya zaten aykırıymış. Yani bu o, o, e, şeylerle e, ülke öyle bir noktaya gelmiş ki yani yurt dışından bakıyoruz. Çok kötü. Ben yedi yani yedi seçimde e, katılan bir kişiyim. yedi kez seçim geçirmiş. Avrupa Parlamentosu milletvekilliği adayım bil, adaylığım bile var. Ama ne yapıyorsun? Bize şunu öğrettiler. Gidiyoruz burada da. Parti diyor ki sakın diyor rakibine diyor saldırma diyor. Sen ne yapacağını anlat diyor. Halk ona oy verir diyor. Ama bizde öyle bir şey ki herkes bir şey. Adam hiç ormancılıkla ilgili tek kelime, kelime bilmiyor arkadaş. Anlatıyorsun ona. Ne oluyor? Nakavt oluyor. Yani benim anlattıklarım. Ha, ondan sonra ne yapıyor? Adam bakıyorsun yok olmuş. Ya bir şey etsene, teşekkür etsene, sana öğrettim ben. Bir bilgiyi, bilgiyi biliyorsam ben konuşuyorum onunla. Ben sana rakamlarını anlatıyorum. Bak diyorum Finlandiya o kadar güçlü bir ülke. Ormancılıkta çok iyi. Orman alanında neredeyse bize yakın. Çünkü yüzde yetmiş ormanlarla kaplı. Ya yedi sekiz gün normal üç yüz hektar yandı toplamda. Yangını söndüremediler. Ama hiçbir yetkili gitmedi oraya. E, yanıyor Yunanistan'da, şimdi ne yapacaksın? O iktidarın, muhalefet iktidarı mı suçluyor? Yok. Bu afet dolar afet. Almanya'da diyorum bak örnek veriyorum. Normalde, normalde Almanya kum torbalarını koymuş sel baskınlarına karşı işte şey yap, önlem alacak şöyle böyle. Ama normalin anormali oldu. yüz altmış üç kişi öldü, kişi öldü. Amerika Amerika ile saldırdılar mı ki? Yok sen o kayıyı kullanmadın, yok oraya etmedin, orada kum torbası var, yoktu. Buraya niye böyle? Yok arkadaşlar, bu doğal afet. Ama Türkiye'de doğal afeti neye dönüştürmeye çalışıyor muhalefet? Oy avcılığına. İktidardan da doğru dürüst anlatan yok. Çünkü niye? Kavga. O anlatıyor, o anlatıyor. Biz eleştiriyoruz yanlış gördüğümüz zaman. Cumhurbaşkanı'nın ağzından beş milyon fidan çıktı. Ben yanlış olduğunu hemen anladım. Ama sonradan diyor ki düzelttim onu, beş milyar yaptım. Ama ben hemen çıkar çıkmaz anlıyorsun. Diyor ki aşı Avrupa'da pahalı, paralı. Avrupa'da biz diyoruz yok aşı pahalı, paralı değil. Senin danışmanın sana yanlış yazdırmış. Yanlış etmiş. Yani yanlışa yanlış diyorsun. Öyle bir e, insanlar şey olmuşlar ki gözleri kararmış. Yanlışı hiç görmemezlik istemiyor. Öbür taraftan dediğim gibi Kılıçdaroğlu veya Meral Akşener e, diğerleri ya böyle muhalefet olmaz. Dünyanın hiçbir yerinde yok. Ya Can Ataklı ne diyor? Yansın ormanlar diyor. Yeter ki hükümet gitsin. Ekonomi bozulsun. Yeter ki hükümet gitsin. Olmaz ki.
Yani orada bir ülke var. Af- göçmen krizi her ülkede var. Yani şimdi Bolu Belediye Başkanı'nın yaptığı doğru mu? Elektrikle bilmem suyu göçmenlerden fazla alırım parasını marası. Arkadaşlar bu dünyada yok bu ırkçılık ve sosyal demokrat bir partinin böyle ırkçılık, ırkçılık yapmaması lazım. Irkçılık yapıyor. Onu hemen görevden alacaksınız. Finlandiya'da mesela var göçmenler gelmiş. Sığınmak istemişler. Bekliyorlar ama onlardan su parası veya elektrik parası kat kat almıyorlar. Onlara harçlıkları bile veriliyor. Her ay yatacak yeri veriliyor. Sen diyor kararı bekleyene kadar şurada dur. Yani biz Osmanlı Devleti'nin devamıyız. Biz milletleri bir arada tutmuş bir topluluğuz. Ha insan sığınmış sana, ona göre kontrol altına alırsın, ona göre muameleni yaparsın, sınır dışı edersin veyahut dersin Avrupa ülkelerine alanınız var mı bunlar? Ama C H P gibi bir partinin belediye başkanı tutup bunlardan on kat fazla su parası, elektrik parası alacağım. Arkadaşlar bu normal bir şey değil. Bunun hemen cezalandırılması lazım. C H P'den de atılması lazım. Dün sosyal demokrat arkadaşımla konuşuyorum. Ben diyor böyle şey görmedim diyor. Burada Avrupa'da yaşıyor da bizim gibi otuz küsur senedir. Yani partiden atmalar lazım diyor. C H P destekçisi bir arkadaş. Evet. Buradan ses sözlerimiz kime? Cumhurbaşkanımıza, iktidara, muhalefete sakın sakın halkı böyle birbirine düşürtmeye çalışan demeçlerden sakının. Bizim kardeşliğe, birliğe ihtiyacımız var. Sandığa gider seçmen oyunu kullanır. Oy bittikten, kullandıktan sonra iş biter. Bakın burada C H P seçmenine şunu söyleyeyim. Ne oldu? Eskiden yok oylar çalındı, yok oraya kayboldu, buraya kayboldu. Ne oldu? Ee, İmamoğlu kazandı. Ankara'da kazandı. Diğer yerlerde ne oldu o zaman? Kaybolan kay şeyden oylar yok. Seçim kaybettiği zaman, kaybettiğiniz zaman halkı galeyana getiren, halkı kışkırtan şeylerden uzak durunuz. Bir Türkiye var. Bizi Irak, Suriye gibi yapmaya çalışıyorlar. Birlik ve beraberliğe ihtiyacımız var. Zamanı gelince oy verir. Nasıl şey dese hükümet oy alırsa yeterli. Devam eder. Alamazsa yerine bir başkası geçer. Hiçbir kişi gitti diye Türkiye yok kötü öyle böyle yok. Kişiler önemli değil. Mühim olan orada bürokrasinin yerleşmesi lazım. Bürokrasi güzel yerleşirse iktidara kim gelirse gelsin devam edilir. Yani ben gittim sonrası hüsran, ben geldim her şey gülüstanlık gülistanlık, öyle bir şey yok. Sporda da aynı. Hep kavga ediyoruz. Yani birbirinin taraftarı birbirini kesecekler neredeyse bıçakla. Aynı şekilde bakıyorsun televizyonlarda, kanallarda öyle. Sanatçılar öyle birbirine hakaret edip duruyor. Niye birbirine? Arkadaşlar bu nedir? Bir hakaret veya şeylik olduğu zaman orada yetersizlik vardır. Yani bir karşı tarafa böyle şeyler diyorsan o kendindeki yetersizliktir. Ne burada bak internet diyorum ya, sosyal medyadayım. Yaklaşık yirmi yedi yirmi sekiz senedir. Nedir? Her zaman belgeli olarak anlatırım. Bakıyorsun bir şey bittiği zaman adam sana küfürü basıyor. Niye? Söz söyleyecek sözü kalmadı.
Seni, seni alt etmeye çalışıyor. Halbuki yok, Avrupa'da öyle bir şey yok. Yanlışı anlatırsın, teşekkür ederler sana gider. Ama bizim kültürde öyle bir şey yok. Ben kaybettim diyor. Ulan sana bilgi veriyoruz, bedava diyoruz. Adam bakıyorsun kaybolmuş gitmiş. Ya da hakaret etmiş, küfür etmiş, kapanmış gitmiş. Yani bu kültürden kurtulmamız lazım. Okumuyoruz, izlemiyoruz da. Ben bunun canlı örneklerim bu YouTube kanalımda bu çok var. Anlatıyorum, anlatıyorum. Hala da oradaki anlattığın şeyi sana soruyorlar. Okumamış, dinlememiş. Evet. Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Muhalefet Partisi liderleri, kavgayı bırakınız. Türkiye'de ne yapacağınızı anlatınız. Halk sizin icraatınıza göre oylarını verirler. Böyle yangından, bilmem ekonominin bozukluğundan, şundan bundan e, olsun da yeter ki biz iktidara gelsin zihniyetinden de vazgeçiniz. Siyasi amaçlarınız için halkı birbirine düşürmeyiniz. Halkı birlik, beraberlik içinde bu seçime gitmeye yönlendiriniz. Demeçlerinizde sakin olunuz, güzel güzel anlatınız. Halk takdir eder, kime oyunu vereceğini bilir. Hiç kimse devamlı bir iktidarda kalacak veya muhalefetteki iktidara gelince her şey dört dörtlük olacak yine bir şey yok. Hepinize Helsinki'den selamlar, kalın sağlıcakla.